Selamun aleyküm, herkese merhaba. Ben Yıldız Yılmaz, 22 yaşındayım, Bursa'da yaşıyorum. DMD kas hastalığıyla mücadele ediyorum. Hastalığım tıbbi olarak ölümcül olarak biliniyor. Fakat buna rağmen hayatın renklerini duvarlarıma yansıtarak mücadeleme devam ediyorum. Yaptığım çalışmalarımı Instagram ve YouTube kanalım üzerinden sizlerle paylaşıyorum. Her karanlığın ardından bir güneş doğar sözüne inanarak yaşamaya devam ediyorum. Beni takip edebilir, paylaşımlarıma destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.